Biz şimdi Tekirdağ'dayız. Tekirdağ'da özellikle Avrupa Komisyonu'nun fonladığı, Roman Eğitim Vakfı'nın da birlikte desteklediği ve Türkiye ayağını da Akronfet'in oluşturduğu bir eğitim çalışmasındayız. Bu tabii özellikle Roman gençlerinin Balkanlarda, Türkiye'deki gençlerin artık kendilerini tanımaları, iyi bir yere gelebilmeleri için bu tür organizasyonlarda yer almaları gerektiğini düşünmüşler. Çok da iyi bir proje olmuş. Bu projenin içinde gençlerin bir yol haritası çizilmiş. Nereden nereye gelmeleri gerektiğiyle ilgili bir çalışma bu. O nedenle Balkanlardan gelen, çok ağır koşullarda öğrencilik hayatını sürdüren gençlerin, Türkiye'deki gençlerin bir araya gelerek hem birbirlerini tanımaları hem yaşamla nasıl mücadele edeceklerine dair bir takım deneyimler elde etmeleri için özellikle bu organizasyonun oluşması çok önemli. Bu nedenle Romanlar zaten dünyanın her tarafında bilindiği üzere biraz örselenmiş bir toplum. Ve örselenmiş bir toplumun gençleri çok daha zor koşullarda yaşamlarını sürdürebiliyorlar. İşte onların da yaşamın bu ağır koşulları içinde olsalar bile biraz kendilerini tanımaları, biraz ileriye taşımaları için bu tür eğitimlere ihtiyaç var. Bunları bir araya getirmek gerekiyor. Şimdi burada da bu tür eğitimlerle ilgili artık bu gençlerin kendi toplumlarını yakından tanımaları, gelecekte bu toplumun önünü açmaları, bu topluma rol model olabilmeleri için kendilerini geliştirmeleri gerektiğiyle ilgili bir çalışma yapılacak. Bu Roman toplumunun ihtiyaç duyduğu bir çalışma. Çünkü sonuçta artık Romanlarda kendi aralarında bu birlikteliği, bu dayanışmayı sürdürmeleri gerekiyor. Bir araya gelmeleri gerekiyor. Böyle artık dağınık bir şekilde değil de özellikle belli çatılar altında toplanıp toplumsal güçlerini bir noktada toplamaları gerekiyor. Eğer örgütlü olurlarsa, bilinçli hareket ederlerse, bu eğitimlere önem verirlerse, çocukların, gençlerin yetişmesine olanak sağlarlarsa, Roman arkadan gelen gençler de, Roman toplumu da onları örnek alır. O nedenle çok işleri var. Hem gençlerin, hem bu gençlere bu yolu açacak olan işte Avrupa Birliği'nin kendi içindeki bütün fon Yaratan kuruluşları, işte Roman Eğitim Vakfı, Akronfed bildiğiniz üzere özellikle Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu'nun bu konuda yıllardır yapmış olduğu çalışmalar var. 20'ye yakın Avrupa Birliği projesi geliştirdi. Bunun içinden çok nitelikli, yetenekli gençler de yetişti. Bu anlamda herkesin bu birlikteliğe, bu eğitimlere güç vermesi gerekiyor. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak, ben Strateji Geliştirme Daire Başkanı olarak, başkanımın da isteği üzerine böyle bir çalışmaya katıldık. Burada gençlerin kişisel gelişimleriyle ilgili, toplumsal duruştaki yerleriyle ilgili bir sunum yapacağım ben de. Onların deneyim edinmeleriyle ilgili bir takım kendi yaratmış olduğumuz deneyimleri onlara aktaracağız. O nedenle Büyükşehir Belediyesi olarak Akronfed'in yanında olmak, Roman Eğitim Vakfı'nın yanında olmak üzere böyle bir çalışmaya katıldık.